Evet, herkese merhabalar. İlk videomuzda kaldığımız bölümden, yani cebirsel ifadelerle ilgili kaldığımız kısımdan devam edelim. Videoları çok uzun yüklememeye gayret gösteriyorum. Zaten on beş dakikadan fazla videolar yükletmiyor sistem şu anlık bana. Kişisel hesap olduğu için. Evet, şimdi üçüncü örneğimize devam edelim. Diyor ki yandaki çizimde bir parke taşının üst yüzünün ölçüleri cebirsel olarak gösterilmiştir diyor. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Evet. Buna göre aralarında boşluk kalmayacak şekilde yandaki bizden parke taşlarının çevresinin uzunluğundan bahsetmiş. Şurası bu arada çıkmamış. Şurayı şöyle bir tamamlayalım. Şöyle biraz daha pek görseli güzel olmadı ama tamamlamış olduk. Şimdi burada önce şurayı görmemiz gerekiyor çocuklar. İçeride bakın. Şurası X, şu uzunluk. Şurası X, yani şuradan bahsediyorum. Peki bu ikisi birleşirse şurayı oluşturuyor. Bakın Y'yi oluşturuyor. O zaman biz burada görüyoruz ki iki tane X, bir tane Y'yi oluşturuyor. Bunu önce bir yazalım. Şimdi peki buna uygun olarak önce kaç tane X, kaç tane Y var sayalım. Şöyle renk değiştireyim. Şuradan kırmızıyı alayım. Bunlarla X'leri sayalım. X küçük yerlerde. Bakın şu, şuraları da X sayabiliriz artık yarısı olduğu için. O zaman X'leri sayıyorum. bir, şöyle iki, bir, iki, şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, burayı geçiyorum. otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört tane X bulduk çevresinde. Artı. Şimdi Y olan kısımlarını sayalım. bir tane Y, iki tane, üç, dört, şurası da Y idi. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, şurası da Y idi. on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane de Y var. Şimdi iki tane X bir tane Y'ye eşitti. Bakın iki tane X bir tane Y'ye eşitti. O zaman şuranın yarısı kadar Y olacak. Yani yirmi iki tane Y demek bu. E on altı tane Y de burada var. Şöyle Y demiştik. Bunları toplarsak çevresinde otuz sekiz tane ne olur? Y olur. Tek tek sayarak yapacağız. Ama tabii şurayı görmezsek bu işlemi bitiremeyebiliriz.
Devam edelim sıradaki örneğimizle. Evet, R yarıçap olmak üzere bir dairenin alanı pi r kare formülüyle hesaplanmaktadır. Yukarıda bir evin salonuna ait iki boyutlu mimari çizim örneği gösterilmiştir diyor. Dikdörtgen şeklindeki salonun, salon dikdörtgenmiş. Evet, kısa kenarı x eksi bir metre, uzun kenarı iki x artı bir metreymiş. Salonun giriş kısmında bulunan yarıçapı r metre olan çeyrek daire şeklinde a metrekarelik alan. Yani evimizin kapısı açılırken şöyle bir boşluk var ya çocuklar, burayı kullanamıyormuşuz. Eşya yerleştirilemiyormuş. Buna göre salonun eşya yerleştirilebilen alanı. Yani şunların hiçbirini hesaplamayacağız. Bunları görmezden gelebiliriz. Peki ne yapacağız o zaman? Dikdörtgenin alanından kullanılmayan alanı çıkartacağız. Önce dikdörtgenin alanını bulalım. Yani iki x artı bir ile salonun alanını hesaplıyorum. X eksi biri ne yapmamız gerekiyor? Çarpmamız gerekiyor. Çarpalım. iki x kare. Şöyle eksi iki x. Şöyle şunları çarpıyorum. Artı x. Artı bir ile eksi biri çarpıyorum. Eksi bir. Evet, buradan ne yapıyor? Toparlama yaparsak iki x kare. Şurası eksi x. Eksi bir yapıyor. Bu bizim tüm alanımız. Tüm alan diyelim şuraya. Peki şu alanı çıkarmamız gerekiyor. Burada ne var? Çeyrek daire var değil mi? Çeyrek daire. O zaman normalde dairenin alan formülü pi r kareymiş. E çeyreğini bulmak için bunu kaça böleceğiz? dörde böleceğiz. Sorumuzda pi'yi üç alabilirsiniz demiş. üç çarpı yarıçapı bir metreymiş. birin karesi bir olur. Bölü dört. Yani üç bölü dörtlük alan ne yapılamıyormuş? Kullanılamıyormuş. O zaman tüm alandan yani iki x kare eksi x eksi birden çıkartacağım. Neyi çıkartacağım? üç bölü dördü çıkartacağım. Bakın şuradaki işleme dikkat edin yaparken. Bu ne demek aslında? Sadece şurayı birleştirmek istesek. Eksi bir ile topla neyi topla? Eksi üç bölü dördü topla. Yani eksi bir tam daha var gibi düşünün. Yani eksi bir tam eksi üç bölü dörtmüş mantığıyla düşünün. Buradan eksi yedi, eksi üç de buradan ne yapar? Eksi yedi bölü dört yapar. Sadece şuranın birleşmesinden bahsettim. O zaman geri kalanlara hiç dokunmamıştık zaten. iki x kare eksi x eksi yedi bölü dört olur. Benim salonda kullanabileceğim alan. Bakalım şıklarda iki x kare eksi x eksi yedi bölü dört hangi şıkta var? C şıkkında var. Devam edelim bir sonraki örneğimizle. Evet, bu arada beş. Devamında örneğimiz var mı? Varmış. beşinci örneğimize devam edelim şurada. Evet, ne diyor beşinci örneğimizde? Yukarıda bir otopark görseli verilmiştir. Cep genişliği her araç için eşit uzunlukta ve tam sayı olacak şekilde ayarlanmış.
Diyor, devam etmiş ve devamında otopark genişliği ile cep genişliği sayısı çarpılarak da hesaplanmayı mı, otopark genişliği öyle hesaplanıyormuş. Yani araba sayısıyla şu cep genişliği ne yapıyormuş? Çarpılıyormuş. Buna göre diyor hangisi gibi olamaz. Şöyle yapacağız çocuklar. Şimdi araç sayısı bu kadarmış. Biz araçların cep genişliği ne kadar olabilir diye tahmin edip buradan otopark genişliğine ulaşmaya çalışacağız. Şimdi iki x artı üçü öyle bir değerle çarpacağım ki şöyle soru işareti koyayım. Çarptığım zaman on x kare artı on beş x olacak. Peki ben bunu eğer beş x ile çarparsam, bakın buradan görünüyor. beş x ile çarparsam ne olacak? Şöyle on x kare, şöyle çarptığımda da on beş x. Yani bunun için böyle bir uzunluk hesaplayabilirim. Her bir aracın genişliğini beş x alırsam. Peki ikincisi için bakalım. Şöyle burada iki x küp, şunu yazayım önce bir. iki x küp artı yirmi x kare artı elli x. Bu ifadenin x artı beş varmış çarpan olarak içinde. Yani x artı beş parantezine ne yapabiliyormuşum ben bunu? Alabiliyormuşum. O zaman buradan bakalım. iki x küp var, yirmi x kare var. Bence bu bir tık daha zor olacak bunu bulmak. Bunu bulmak yerine diğer şıklara da bir bakalım. En son eğer iki şık arasında kalırsak yine bu şıkkı bulmaya uğraşırız. Şuna bakalım. Bu daha pratik olacak bence. X artı birin karesi, karşıda da üç x kare artı altı x artı üç var. X artı birin karesini alalım. Ne oluyordu? X kare artı iki x, birinci ile ikincinin çarpımı iki katı artı bir. Bunu öyle bir sayı ile çarpacağız ki çarpımın sonucu üç x kare artı altı x artı üç olacak. Bakın bunu direkt görülüyor değil mi? üç ile çarparsak üç x kare artı altı x artı üç. Bunu da elde edebiliyoruz. Son sorumuza da aynı mantıkla bakalım. Eğer ikisinin arasında kalırsak şuraya bırakmış olduğum şıkka yine bir daha bakarız. Şimdi burada üç x artı bir ifadesini öyle bir ifadeyle çarpacağım ki soru işareti. Sonucu ne olacak? on sekiz x kare artı on sekiz x artı iki olacak. Bakın on sekiz x kareye getirebilmek için buradan mecburen ben bunu altı x ile çarpmam gerekmez mi? İçinde altı x olacak değil mi? Yani şöyle e, nereye yazayım? Şu ilk yazdığımı silip şuraya bir daha yazıyorum çocuklar. O ifadeyi yine alırız. Şurayı silelim. Evet, şuraya yazalım o ifadeyi yeniden. Evet, ne bulmuştuk? üç x artı biri öyle bir şekilde çarpmalıyım ki bu ifadeyi elde edebileyim. Normalde aslında bunu paranteze alma olayı var ama bu sene sizin müfredatınızda bildiğim kadarıyla yok. Yani bunu normalde şöyle yapıyorduk biz. Bunu üç x bir diye ayırdıysak bunu geriye altı x kalıyor. Bunu da bir çarpı birden bu şekilde ayırıyorduk biz. Yani şuraya yazayım isterseniz size yine. üç x artı biri Eğer altı x artı bir ile çarptığımda bu ifadeyi elde edebiliyorsam demek ki böyle bir uzunluk da var. Çarpıp bakalım. on sekiz x kare. Şöyle çarparsam üç x ile biri artı üç x. Şöyle bir ile altı x'i çarparsam altı x. bir ile biri çarparsam, ha bu arada şuraya yanlış yazmışım, özür dilerim. Şurası iki olacak. Çünkü iki ile biri çarpıp buraya elde etmeye çalışıyorduk. Şurayı yanlış yazdım. Hemen düzelteyim. Şurayı iki yapacağız çocuklar. Şurası altı x olacak. Şimdi devam edelim. Artı altı x artı bir ile ikiyi çarparsak artı iki. on sekiz x kare toparlarsak artı on iki x artı iki. Bakalım o ifadeye ulaşabildik mi? on sekiz x kare burada on sekiz x artı iki diyor. Normalde biz kaça ulaşıyorduk ama on sekiz x artı on iki x ifadesine ulaşmıştık. O yüzden cevabımız ne diyeceğiz? Denizli diyeceğiz. Devam edelim bir sonraki örneğimizde. Yine şuraya bakalım da burada bir hata yapmayalım. Sonradan değiştirdik ki burayı artı iki yaptık. on sekiz x kare artı altı x artı altı x aynen doğru yapmışız. Devam edelim. Evet, burada ne diyor? Yanda bir bahçenin üstünden görünüşü verilmiştir. Bu bahçe ilgili olarak bahçe kare şeklindedir ve bir kenar uzunluğu üç x artı altıymış. Tamam. Yani şuranın tamamı üç x artı altıymış. Biber ve patates ekili alanlar kare şeklindeymiş. Tamam. Dikdörtgen, bu da kare şeklinde. Bu dikdörtgen şeklinde. X artı iki demiş patates ekili alanı bir kenarına. Şuradan renk değiştirelim. Evet, şurası x artı ikiymiş. O zaman şurası da x artı iki kare ise burası da x artı iki. Burası da x artı iki. Peki patatesin bu kenarı x artı iki ise burası da x artı iki. E, üç x artı altı tamamıydı. O zaman geriye iki x artı dört kaldı. E, bezelye ekili alan da kare şeklindeydi. O zaman burası da iki x artı dört. Burası zaten şuradan iki x artı dördü geliyor kendiliğinden. Burası da iki x artı dört. Burası üç x artı altı zaten. iki x artı dörtten geriye de şuranın tamamı da üç x artı altı olacağından x artı iki kalıyor. Diyor ki bezelye ekili alan mısır ekili alandan ne kadar fazladır? Bezelye ekili alanı bulmak için iki x artı dört ile iki x artı dördü çarpmamız lazım. Yani karesini almamız lazım. Eksi mısır ekili alanı bulabilmek için de x artı iki ile üç x artı altıyı çarpmamız lazım. O zaman buradan birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eksi şu ifadeyi de kendi içinde çarpalım. üç x kare artı altı x artı altı x de şuradan gelecek artı on iki x artı on iki oluyor. Artı altı x de şuradan geldi. Bir daha uzatmadım. Artı on iki de buradan geliyor. Parantezi kapattık. Şöyle ifadeyi çözümünü şuraya taşıyorum çocuklar. Birinciyi aynen yazıyorum yine. Buraya hiç dokunmadık. Burada eksi içeriye dağıtacağız. Eksi üç x kare, eksi on iki x kare, eksi on iki. dört x kareden üç x kare giderse x kare kalır. on altı x'ten on iki x kare giderse artı dört x Pardon, kare değil bu. on iki x, şurayı yanlış yazmışım. on iki x, dört x kalır. on altıdan da on iki çıkarsak dört kalır. Yani x kare artı dört x artı dört olacak. O zaman cevabımız ne? A şıkkı. Bakın çocuklar, burada cebirsel ifadelerle ilgili işlemler yaparken belki bir tık hızlı yapmış olabilirim. Aslında bunu yapmasanız siz en azından daha iyi. Çünkü hatalar olabiliyor. Belki bunu siz son anda göremezsiniz. Daha büyük hatalara sebebiyet verebilir. Biraz daha yavaş çözebilirsiniz. Bir de bununla ilgili tam kare açılımları, iki kare farkı ve cebirsel ifadeleri çarpmayı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Farkındaysanız hep benzer mantıkta sorular geliyor. Bununla ilgili yine soru çözmeye devam edeceğim. Ee, bu videomda diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.